Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Protel doksan dokuz P C B kütüphanesine komponent eklemeyi göreceğiz. Ekleyeceğimiz komponent, geçen ders çizmiş olduğumuz yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörünün P C B kütüphanesine eklenecek olan şu anda görmüş olduğunuz şekli. Burada göreceğimiz bir boyutlar genişliği on nokta on altı milimetre yüzde iki toleranslı. Ee, burada gördüğümüz on milimetre olarak kabul edebiliriz. Yüksekliği on beş milimetre, bacaklar kalınlığı mesafesi on üç nokta dokuz milimetre, on dört milimetre. Şurası bacakların katlanarak P C B'ye geçme yeri. Bu noktanın boyutu üç seksen beş, yani üç seksen beşe veya şey, ped koyacağımızı gösteriyor. Bacak kalınlığına baktığımız zaman bir buçuk milimetre e, gözüküyor. Şurada vida deliği var. üç nokta yedi milimetre çapındaymış. Metrik üç vida takacaksak buraya üç milimetrelik delik açmamız yeterli. Evet, bu bilgileri P C B ortamına yapıştıramadığımız için burada sık sık dönemediğimiz için videoda akılda tutmaya çalışacağız. Şurası da altı milimetre, gerekirse dönüp bakmamız gerekiyor. doksan dokuzun ortamında Advanced P C B kütüphanesini Library klasöründen yüklüyoruz. Yükledik. P C B kütüphanesine geçtiğimiz zaman burada bakın çok sayıda değişik kütüphanede komponentler görüyorsunuz. Burada T O doksan iki, T O iki yüz yirmi kılıfı bu şekilde çizilmiş. Benzerini biz yeniden çizeceğiz. Bu amaçla Tools menüsünden New Component diyoruz. İleri diyoruz. Burada milimetrik seçiyoruz. Ne seçtiğimizin bu aşamada önemi yok. Çünkü burada hazır gelenin tamamını sileceğiz. İsim aşamasına kadar geldik. Burada T O iki yüz yirmi uygulamanın biri ismini verdik. Komponentin adı bu olacak. Finish dediğimiz zaman Protel seçimimizde bir tane rastgele bir şekil geldi. Bunun tamamını mouse'la seçtikten sonra Ctrl Delete ile sildik. Şimdi bu aşamada boş bir ortamdayız. Komponentimizin ismi listede buraya yerleşti. İlk önce komponentimizin e, gövdesini temsilen çizmemiz lazım. Evet, ilk pedimizi yerleştiriyoruz. Bu durumdayken gridimizi yüz mili alalım. Bakın, evet. Şu anda milimetrik pozisyonuna gidiyoruz. Gridimizi yüz milimetre aldığımız için iki nokta elli dört milimetre bacak aralığıyla gidecek. İlk pedimizi koyduk. İkincisini koyduk. Üçüncüsünü koyduk. Evet, kendisi zaten numaraladı. bir, iki, üç dedi. Farklı olsa üzerine tıklayıp Designator bölümünden pedin numarasının Designator'ını değiştirecektik. Burada Burada bacak aralığının iki nokta elli dört milimetre olduğunu görmüştük. Her iki bacak arasında iki elli dört milimetreydi. Şu an pedleri çizdik. Buradan yaklaşık üç seksen beş milimetre sonrasına gövde başlayacak ve buradan da on beş milimetre dik bir pay olacak. Bunun altı seksen elli birini düştüğümüz zaman yaklaşık dokuz milimetre, sekiz buçuk milimetre gövde, altı buçuk milimetre de metal alanın vida payının olduğu yer gözüküyor. Tekrar gridimize tıklıyoruz ve gridimizi sıfır nokta beş milimetre adımlarla çizmeyi kabul ettik. Buradan şurası bir numaranın sıfır noktası olmasını istiyor fakat şurası şu anda sıfır üç numaralı bacakta duruyor. Edit menüsünden Set Pin Reference bir numara dediğimiz zaman bakın burada gözüktüğü şekilde bir numara sıfır sıfır pozisyonu oldu. Ekranın sağ alt, sağ alt köşesinden de bir numaranın bulunduğu pozisyonun sıfır olduğunu görebilirsiniz. Biraz aşağı kaydırıyoruz. Buradan üç buçuk milimetre yukarıya gelecek şekilde çıkacağız. Hangi katmanda çıkacağız? Top overlay. Çünkü gövdenin şeklini çizeceğimiz noktaya geldik. Buradan itibaren üç buçuk milimetreyi sağ alt köşeden kontrol ettik. Yukarıya altı buçuk milimetre daha çıkacak olursak üç buçuk milimetreden on altı milimetre çıkacağımız zaman on dokuz buçuk milimetreye kadar gelebiliyor gözüküyor. Şu an on dokuz buçuk milimetreyi sağ, sol alt köşeden takip ediyorsunuz. on genişliğimiz olması lazım. Evet, on milimetre. Evet. Burayı tamamladık. Şimdi buradan altı buçuk milimetre aşağı inmemiz lazım. Şu sol üst köşeyi sıfır pozisyona atmak için yine Edit menüsünden Set Reference Location diyerek tam bu noktayı sıfır sıfır yaptık. Buradan aşağıya altı buçuk milimetre ineceğiz. Gene şemamızdan kılıf tipimizi önce kontrol edelim. Buradan başlıyoruz. sıfır sıfırdan altı buçuk milimetreye kadar geliyoruz. Evet, sol alt köşeden kontrol ediyorsunuz. Evet, burası altı buçuk milimetrelik kısım. Bunun altında da gövde kısmı başlayacak. Bunu da ortalığı yerleştireceğiz. Gene edit menüsüne geliyoruz. Set Reference Location diyoruz. Şurayı seçtiğimiz zaman bu çizginin sekiz buçuk milimetre gelmemiş. Biraz da yukarı kaydırdık. Evet. Tam boyutlarımızı tamamladık. Evet. Komponentimizin bu kısmını tamamladık. Şimdi bu kısmın tam ortasına, yani sekiz buçuğun yarısı olan kısmının dört yirmi beş noktasına vida deliği koyacağız. Gene sıfır buraya aldık. Genişlik on milimetre. Demek ki beş milimetre olan pozisyona sol alt köşeden kontrol ediyoruz. beş milimetreye boyutuna üç yirmi beş boyutuna gelmemiz lazım. Evet, gridimizi değiştirmemiz lazım. G tuşuna basıyoruz. sıfır yirmi beş milimetreye geliyoruz. Şu anda üç yirmi beşe beş pozisyonu sol alt köşeden kontrol ettik. Buraya koyduk. Fakat şurası şu anda beş buçuk, evet. Tıkladık. Bunun genişliğini beş milimetreye beş milimetre. Designator yok çünkü vida deliği bu. Delik çapını üç milimetre olarak atadık. Pedimizin diğer yerini koymuş olduk. Şimdi şu pedlerimize baktığımız zaman bacak kalınlığının ne kadar olduğunu kontrol etmemiz lazım. Tek geliyoruz. Buradan koyacağımız pedin place pad'den iki milimetre genişlikte olduğunu, e, yukarıya doğru biraz farklı yapalım bu sefer. iki buçuk milimetre olsun. Ortogonal olabilir, rectangle olabilir. Ortogonal olsun, yani e, altıgen formunda. Designator'ı bir, post size'ının da bir buçuk milimetre olduğunu gördük. Buna globalden OK dersek X, Y, Y size ve şeklinin hepsinin eşit uygulanmasını istedik. Evet, pedlerimiz geldi. Sadece şu anda ne? Ortada değil. Bu durumda bunu şu buraya koyduğumuz bunun alanı bozuldu. Bunu yeniden düzeltelim. beşe beşe üç demiştik. Şimdi bunun yine edit menüsünden set reference diyoruz. Location diyoruz. Bu pedin ortasına geliyoruz. Ortasına geldiğimiz zaman tam orta noktaya geldiğimiz zaman ortada başka bir tane daha şekil çıktığını, altıgen çıktığını görebilirsiniz. Artık burası sıfır sıfır noktası. Bu durumda pedlerimizi hareket ettirirken sıfır sıfır noktasına geldiği zaman bırakıyoruz. X'e diyoruz. Evet, şu anda T O iki yüz yirmi kılıf tipini tanımlamış olduk. Biraz görsellik eklemek için şuraya bacak şeklini gösterebiliriz. Evet, bunu seçtim. kontrol C tuşuna bastım. Tutma yerini işaretledikten sonra evet, biraz daha görselimiz iyi oldu. Bu aşamadan sonra bir numaranın tutma noktası olarak atamamız lazım. Burada set referans pin bir dedik. Evet, artık bir numaramız taşıma noktası oldu. Kayıt tuşuna basıyoruz ve kaydediyoruz. Evet, bundan sonra kılıf tipimizi kullanabiliriz. Bir diğer örnek için S O I sekiz çizimine başlayacağız.
Evet, bir önceki derste L T dört bin iki lityum iyon şarj entegresinin şema komponentini çizmiştik. Sağ tarafta da baskı devre komponentlerinin boyutları gözüküyor. Üst kısımlar inç metrik, inç metrik, inç metrik, alt kısımlar ise milimetre. Buradaki milimetrede üretimden kaynaklı olan toleranslar nedeniyle değer aralığı bulunmaktadır. Örneğin burada dört nokta sekiz ile beş arasında kabul edilen de genellikle kolay çizeceğimiz olan değeri kabul ederiz. Burada dört nokta sekiz ile beş arasında dört nokta dokuz ideal değer, beş de çizsek olur. Bu kullanacağımız komponentin gövde boyutunu veriyor. Şurada da gövde boyutunun pedden en dıştan ölçüler olmak üzere yaklaşık altı milimetre olduğuna kanaat getirebiliriz. Burada asla değişmez olan bazı parametreler var. Bunlar da iki ped arasındaki mesafedir. Bakın bunun toleransı olmaz. bir nokta yirmi yedi milimetre olarak tanımlanmış. Burada şematik olarak pedin genişliğinin şurada gözüktüğünü sıfır nokta beş milimetre alabiliriz. Ben burada biraz özet hazırladım. Pedlerin merkez aralığını, yani dıştan dışa lehim alanı altı milimetre, pedlerin genişliği sıfır nokta beş milimetre ve bacak aralığı da bir virgül yirmi yedi milimetre olacağını gösterdik. Neden dıştan dışa ölçülerin pedlerin merkezden aldığını bu da şekilde belirliyoruz. Şurası ped alanı, kırmızı gözüken. Bu ise entegrenin bacağı. Entegrenin bacağı, bacağı genellikle bu alana ortasına yakın bir noktadan değer. Bu nedenle gövdenin çıkar, gövdenin boyutlarından pinlerin boyutunu çıkardığımız zaman şu kalan boyun iki katı kadar pedin boyunu kabul edeceğiz. Bu duruma baktığımız zaman bu ölçekte altı milimetre burası, dört milimetre buraya kabul etsek iki milimetre. Demek ki şurada görmüş olduğunuz pedin dışarıya taşan miktarı şu bölüm bir milimetre yüksekliğindeymiş. Bunun için de burada kullanacağım pedin boyutunu iki milimetre olarak kabul edebiliriz. Yani pedimizin boyu şurada kırmızıyla gözüken iki milimetre, burada gördüğünüz pedin kendisi ise bir milimetre boyutunda. Evet arkadaşlar, P C B kütüphanesinin içindeyken new komponent dedik. İleri dedik. Burada milimetreyi seçtik. Herhangi bir kılıf tipini seçip ileri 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 diyoruz. İleri diyoruz. Bunun ismini S O sekiz U iki ismini verelim. Bir önceki video koyduğum bu kısımda hata olmuş. Tekrar çekiyorum. Next dedik. Finish dedik. Şimdi komponent gözüktü. Fakat bu bizim çizimimize doğru olarak eşleşmiyor. Evet, bu aşamadayken komponentimiz S O sekiz U iki ikili uygulama örneği olarak S O sekiz kılıf tipine ait. Geldik, ilk önce pedimizi koyacağız. Biraz önce notlarımızı almıştık. Bu notlarımıza göre kılıf tiplerimizi pedini tanımlayacağız. Bu pede X genişliğini sıfır nokta beş milimetre, Y genişliği iki milimetre şeklini Dikdörtgen. Designator bir. Hole size boş çünkü yüzey montajda pad yok. Ya delik, via deliği gibi ya da pad deliği olmadığı için bacak aşağıya geçmediği için boş bırakıyoruz. Ve onda üst yüzey komponentleri geldiği için üst yüzü seçiyoruz. Bunu yerleştirdiğimiz zaman bir numaralı pedimiz yerleşmiş oldu. Evet, bir numaralı pedimiz artık elimizde. Edit menüsünden Set Reference Pin bir diyerek bir numaranın sıfır sıfır olduğunu sol alt köşeden ekranın görebilirsiniz. Artık burası bizim sıfır sıfır koordinatımızı tanımlıyor. Bu aşamadayken bu komponent, bu pad'i seçiyoruz ve kontrol C tuşuna basarak pad'in tam orta noktasını yakalamaya çalışıyoruz ve gel kendiliğinden o noktayı bulur. Sol alt köşeden de sıfır sıfır koordinatını kontrol etmeniz lazım. Tıkladık ve böylece bir numaralı pad'i seçmiş olduk. Bundan sonra gene not almıştık. İki pad arasında bir virgül yirmi yedi milimetre olacağını öğrenmiştik. Bu durumda da grid tuşuna basarak bir nokta yirmi yedi milimetre grid ayarında sabit gitmesini istiyoruz. Other'ı seçtim. bir nokta yirmi yedi milimetre adımlarla hareket edeceğim. Artık mouse'umuza kontrol V tuşuna bastığımız zaman başka yerlerde durmayacak. Bu da bize kolaylık sağlayacak. Evet. Bu aşamayı tamamladıktan sonra bunların hepsini bir daha seçtim. Gene kontrol C tuşuna geldim. Gene sol köşeden sıfır sıfır kontrol edip burayı seç, seçme işlemini mouse'la tıklayarak tamamladım. Gene kontrol V tuşuna bastığım zaman bu sefer sağ alt köşeden altı milimetre gitmem lazım. Fakat bu durumda gidemeyecek çünkü bir yirmi yedilik adımlarla bulmadığı için altı milimetrenin bulunduğu yere tıkladım. Evet, komponentimizin pedlerin tamamı geldi. Şimdi numaralandırmamızı tamamlayalım. iki numaralı pin, üç numaralı pedin, dört numaralı ped, beş numaralı ped, altı numaralı ped, yedi numaralı ped ve sekiz numaralı ped. Komponentimizin, komponentin bacakları şu alanın içinde kalacak. Bu geri kalan kısım lehim alanı için ve pedin altında kalan lehim alanı için ekstra olan bölüm. Evet, sonra top overlay katmanına geçiyoruz. Top overlay katmanına geldikten sonra evet, mouse'umuzun rahat hareket etmediğini gördük. Yine gridimizde sıfır virgül yirmi beş milimetre adımlarla ped alanımızı entegremizin yine boyutlarının orada belirtili olacak şekilde çizdik. Evet, burada bir tane de daire olarak bir numaranın yerini gösteren bir daire çizmemiz lazım. Onu da bu boyutta bir tane yerleştirerek P C B üzerinde bir numaranın yerini hatırlamamızı sağlıyor. Bu durumdayken top overlay'deki yol kalınlığı fazla kalın olduğu için P C B üzerinde estetik durmayacaktır. Hepsini birden incelttik. Böylece çizimimizi tamamlamış olduk.
Komponentimizi kayıt tuşuna bastığımız zaman tamamlandı. Evet. Ped'den ped'e altı milimetre. Bakın şuradaki iki milimetre genişliğinde ped alanımız var. Kırmızı gözüken. Entegrenin pini ise bastığı yüzey hemen hemen tam orta noktasına denk gelir. Ve ön tarafı, yani şu kısım lehim olacak kısım ve entegrenin bacağının altında kalan kısım şu kısım burada lehim olacak anlamına geliyor. Evet, kuzey montajlarda özellikle ped alanlarının konması pedin havyanın ya da e, kreminin yayılabileceği kadar bir alanda geniş olması gerekir. Pedden çok az daha büyük olması tavsiye değeridir. Evet arkadaşlar, S O I C kılıf tipine ait olan komponent çizimini tamamlamış olduk.